Selam, ben Frankie. Ben de Dracubecca. Acayip Malikane'ye hoş geldiniz. Sizlere Acayip Malikane'yi gezdireceğiz. Umarım beğenirsiniz. Acayip Malikane'ye tam on beş Monster High kızı birlikte sığabiliyoruz. Şimdi hep birlikte isterseniz malikanemizi gezelim. Bazı odaları ben gezdiririm. Bazılarını da sen gezdirirsin, olur mu? Hı hı, olur. Tabii. Ya önce şu şemsiyeni bıraksana. Burada güneş yok ki. Hmm, ama ben şemsiyemi çok seviyorum. Tamam da yani sürekli de elinde olmuyor. Hmm, tamam bırakırım. Bir de size bir şey söyleyeyim. Acayip sesler duyarsanız ve yarasa, örümcek tarzı şeyler, kuru kafalar karşınıza çıkarsa sakın ürkmeyin, olur mu? Evet, önce malikane salonundan başlıyorum. Salonumuzda kocaman bir puf var. Pembe ve salonun ortasında büyük bir dikdörtgen şeklinde yine pembe siyah renkli sehpamız var. Ve kocaman bir şamdan var. Tavanında görüyorsunuz büyük bir avize var. Gördüğünüz gibi duvarda iki basamak var taştan. Ve yukarıda da parti verdiğimiz zamanlarda yüksek sesle müziği açtığımız tabut şeklinde amfiler var. Buradaki avizeyi görüyorsunuz. Bu avize en üst katta bir masamız var. O masayı çevirdiğimizde avize de dönüyor ve sütunlar var yukarıda. O sütunların içinde de hayalet resimleri var. O hayaletler böyle hareket ediyor. Parti vereceğimiz zaman zemin değişiyor demiştim. Evet, zemin değişiyor. İşte bu hale geliyor. Bu parti zemini arkadaşlar. Evet, size monsterlar için hayati önemi olan bir kapıyı göstereceğim. Bu kapı ne derseniz, bu kapı Monster High'ların yaratıldığı laboratuvarın kapısı. Bakın üzerinde hiçbir açma kolu falan yok. Neden derseniz, çünkü buraya ancak bizler girebiliriz. Nasıl açılıyor derseniz, o sırrı size göstereceğim. Bakın üzerinde bir saat var. O saatin şifresini bilen kapıyı açabilir. Bu rakamların üzerine gelince saati çeviriyoruz. Evet. Kapı açıldı. Evet, artık laboratuvara girebiliriz. Evet, artık laboratuvardayız. İşte bizim yaratıldığımız laboratuvar burası. Duvarlarda raflar var. Rafların içinde deney malzemeleri, cam kaplar, şişeler, kuru kafalar, kitaplar. Yani deney için gerekli tüm malzemeler burada. Biz deneyler sonucu yaratılan bebekler olduğumuz için evet, bu laboratuvar bizim için çok önemli. Onun için zaten şifreli bir kapımız var. Evet, duvarlarda yine sarkaçlar ve borular var. Laboratuvar zaten alt katta bodrum katı oluyor. Evet, büyük bir şamdan var. Laboratuvarın aydınlatması için kullanılıyor. Bir konsol var. Konsolun üzerinde yine kabartmalı iskeletler var. Örümcek şeklinde bir okka var. Okkanın üzerinde, içinde divit tüylü kalem var. Yine Monster High kitabı var. Küçük bir şamdan var. Evet, laboratuvarımız böyleydi. Kapıyı hemen kapatmalıyım. Frankie, Frankie. Efendim? Hadi istersen yukarıya sen çık, olur mu? Tabii. Hadi bakalım, ben artık size üst katları gezdireyim. Evet, yukarıya çıktık. Burada bir balkon var. Kenarlarında korkuluklar. Bu yeşil olanı da göstereceğim sizlere. Bu bir asansör. Merdivenler çok yüksek olduğu için ikinci kattan itibaren asansör çalışıyor. Gördüğünüz gibi ben asansöre bindim. Asansörle şimdi yukarıya çıkacağız. Asansörle en üst kata çıktım. Burada yüzünüze çarpan rüzgarı hissedebiliyorsunuz.
Burası malikanenin üst katı. Burada sandalyelerimiz var, masamız var. Laptopumuza bakıyoruz, kahvemizi, çayımızı yudumluyoruz, meyve suyumuzu içiyoruz. Yani sohbet ediyoruz, dinleniyoruz, konuşuyoruz. Gördüğünüz gibi bir demir kapı var, pencereler ve en üst katta tekrar yine odalar var. Şatonun en tepesinde kule var. Kulelerin üzerinde de yarasa figürleri var. Buradan aşağı inmek için de yine büyük bir demir kapı var. Kapımızı açalım. Nedense her zaman gıcırdar bu kapılar. Oldukça dik merdivenler var. Evet. Bayağı yorucu merdivenlerden inmek. Bir de artık asansör yok. Ve de şunu göstereyim sizlere. Evet, merdiven korkuluklarından kaymayı çok seviyorum. Aslında çok tehlikeli bir şey. Özellikle siz çocuklar için. Sakın siz denemeyin. Ama biz monsterlar için pek tehlikesi yok. Evet, merdiven korkuluklarından böyle aşağı kayıyorum ve daha çabuk aşağı iniyorum. Evet, artık kendimi en rahat hissettiğim yere gelelim. Evet, burası dinlenme odamız. Evet, bu odaya geldiğim zaman huzur buluyorum. Uzanma koltuğuna uzanıyorum, kitabımı okuyorum ve rahatlıyorum. Bazen de uyuyorum. Burada oturuyoruz, uzanma koltuğumuza uzanıyoruz. Burada bir sehpamız var. Örümcek desenli ve lila renginde. Üzerinde kitaplarımız var. Selam Spectra. Selam Frankie. Evet, yine görüyorsunuz. Sütunların üzerinde meşaleler var. Meşaleler her zaman yanıyor. Duvarda canavardan bir heykel var. Canavar görüntülü bir heykel var. Ağzında da Monster High harita var. Şimdi size göstereceğim, bakın. Aa, Dracula, sen mi vardın arkada? Evet, ben vardım. Hmm, gördüğünüz gibi. O kadar büyük ki malikane. Her yerden birisi çıkabilir.
Hadi kızlar alt kata gidelim malikanenin salonuna. Acayip malikanemizin salonunda hep birlikte toplanıyoruz. Eğleniyoruz. Parti veriyoruz.